Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Çağlar Durmaz'ın yaptığı tabloyu sizlere sunacağız. Kamuda çalışanların hangi kanuna göre çalıştığını ve S G K kapsamına girdiğini tabloda belirtti. Not: T Y P'li işçiler kadrosuz ve kısa süreli çalışmaktadır arkadaşlar. Çok karıştırılıyor bu. Daha önce de üç kez video yaptık. Gene yapalım. Çağlar kardeşimiz yine yapmış. İstihdam türü. Kadrolu işçiler, İşkur'dan girenler diye tabir ettiğimiz kişiler, altı yüz doksan sayılı K Y K ile kadroya geçen işçiler ve eski işçiler. altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre dört D işçisidir arkadaşlar. Ama beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre de dört A'lıdır. Memurlar altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre dört A'lıdır. beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre S G K'da dört C'lidir arkadaşlar. Maalesef böyle acayip acayip numaralar var. Sözleşmeli personeller yine altı yüz elli yediye göre dört B'lidir. beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre dört A'lıdır arkadaşlar. T Y P, toplum yararına programlar, İşkur, geçici işçiler burada yer almaz arkadaşlar. T Y P işçileri kadrosuz ve kısa süreli çalışmakta olduğu için herhangi bir dört D'lidir, dört A'lıdır, dört C'lidir gibi bir kıstasa giremezler. Çünkü kısa süreli geçici işçi, işçilerdir onlar. O yüzden buradaki tabirlere girmezler arkadaşlar. Dediğim gibi altı yüz elli yedi sayılı kanuna göre işçiler dört D, memurlar dört A, sözleşmeli personeller de dört B'dir arkadaşlar.